Merhaba arkadaşlar, ben K&A Gamers'tan Kerim. Bugün sizlerle birlikte Hunger Games oynuyoruz. Aslında bu bir duyuru videosuydu. Ama boş durmasın diye Hunger Games'e gireyim dedim. Gayet de güzel olacak diye düşünüyorum. Duyuruyu da zaman ilerledikçe neler olduğunu söyleyeceğim. Ya bu map'i de hiç sevmiyorum ya. Of. Herkes sever map'i. Ben bu map'ten nefret ediyorum. Adam altın balta da aldı. Şimdi bizi keser. Arkadaşlar duyurularımızın diyor. Duyurularımızın neler olduğuna geçmeden önce bir şuraya bir tırmanalım da. Biz kanalda paylaştığımız gibi ben yeni kulaklık alacaktım. Aldım ama elimizde Minecraft sade survival videoları var. Adam da korktu kaçtı. Ana. Ana kaç. Sade survival videoları var. Yani ama atamıyor. Neden? Benim internete bir şeyler oldu. Upload hızım düştü. Ay sonuna da yaklaştığımız için. O yüzden atamıyorum. Ama yani atacağım ileride. Yani çok sürmez. Ocağın birinde falan. Bu arada dediğimiz gibi modlu survival serisine başlayacağız. Modları da buldum ama birkaç tane istediğim mod vardı benim. Onları atamıyorum. Yani çok güzel modlar vardı ama atılmıyor. Atınca oyun crash veriyor. Başka bir şey veriyor. Her türlü şey oluyor. Adam da bize doğru koşuyor. Kaç ya. Of. Neyse adam peşimizi bıraktı. Bu yani arkadaşlar bu videoda deathmatch'e kalmam falan önemli değil. Yani normalde deathmatch'e kalınca atmam gerekiyordu. Ama bu videoda önemli değil. Çünkü bunu bir duyuru videosu olarak da algılayabilirsiniz. Ama boş kalmasın diye ben Hunger Games oynuyorum dedim. Aslında şey yapacaktım. Kameralı bir videoya ayarlayacaktım ama kameram bozuldu. O yüzden bize böyle bir şey yapalım dedim. Dedim daha doğrusu. Ahmet'le de video çekemiyoruz. O bana 2 gün önce galiba İstanbul'a gideceğim demişti. Şimdi de Skype'da yok. Şu adamda da kesin kılıç vardır. Yani gel gel. Gel ne var gel. Gel al taş kılıç çıktı.
Arkadaşlar bu video aslında Hunger Games videosu değildi. Kısa oldu. Zaten söyleyeceğim şeyler de bitmişti. Güzel oldu. Bu arada arkadaşlar Fraps'la kaydediyordum videoları. Şimdi Bandicam'le kaydetmeye başladım. Bakalım nasıl olacak. Ama Bandicam bana göre şu anda daha güzel gözüküyor. FPS falan daha iyi. Şu an 60 FPS sabit alıyorum mesela. Fraps'a gelince 30, 40 falan oluyordu. Bence böyle daha iyi. Bandicam'le çekerim büyük bir ihtimal. Bu arada hazır böyle bir şey yapmışken kullandığım programları da söyleyeyim arkadaşlar. Fraps'ta olunca sesi normal kaydediyordum. Bu arada da çıktım yanlışlıkla. Fraps'ta olunca sesi normal kaydediyordum. Bandicam'de olunca Audacity diye bir program var. Ses kaydetme programı. Gayet güzel. Şu an onunla kaydediyorum. Ondan sonra işte videoyu Bandicam'le çekiyorum. Camtasia Studio diye bir program var. Onunla videoyu renderlayıp, yani boyutu videoların 30 GB, 40 GB oluyor belki de. Onları Camtasia Studio 8 diye bir program var arkadaşlar. Oradan hem sesi yükseltebilirsiniz. Ondan sonra diyelim videoyu bir yerde bölmek zorunda kaldınız. Yeni videoya da başladınız ama ikisini birleştireceksiniz. Orada kullanabilirsiniz. Yani videoyu çok uzun çekmişsiniz, farkında değilsiniz. Videoyu ikiye böleceksiniz. Oradan kesebilirsiniz videoyu. Başına intro ekleyebilirsiniz. Yazı falan koyabilirsiniz videoya. Ondan sonra en sonda direkt videoyu YouTube'a atabilirsiniz ki eğer kullanacaklarınız olursa onu önermem. Bence iyi bir şey değil. Direkt ayarlama yeri var onu renderlamak için. Oradan 720 piksel ben kullanıyorum. 720 pikselle renderlayıp, o da bayağı uzun sürüyor tabi. Renderlayıp YouTube'a upload, yani YouTube'a yüklüyorum. İşte öyle ama bayağı uzun sürüyor arkadaşlar. Neyse başlamışken bir el daha atalım, hazır geride. Yine güzel yerde doğmamışım. Ortaya gitsem mi? Yani arkadaşlar bu videonun başına da zaten Hunger Games yazmayacağım. Duyuru yazacağım. Büyük bir ihtimal. Güzel atladım galiba ama hiçbir şey alamayacağım yine. Ya açtım sandık boş çıkar mı ya? Dur şu adam gelmeden şunları alalım da.
Bu el iyi iyi olacak galiba. En sevmediğim haritada şu Breeze Island ya. Ya böyle map olur mu ya? Çok küçük. Yani küçük olduğu için de sandıkları herkes yerini biliyor. Ben de bir tane bile sandığın yerini bilmiyorum. Rastgele. Ne oluyor lan? Galiba hack vardı. Uçuyordu adam şurada. Ben öyle gördüm. Şuranın en üstündeki chest'i biliyorum bir o kadar. O da buranın mıydı onu bile bilmiyorum yani arkadaşlar. Ana aha gel gel gel. O da gitti. Hadi sen de gel. Hadi. Hadi be. Nereye gitti o adam? Hop. Oh, ölmedim. Oyunda çok feci gecikme var galiba. Ama galiba. Bilmiyorum. Bakayım bir kaskım demirmiş. Bu el yine iyiydi. Alamam ama bu ne acaba? A chest. Yani çok belli ol. Aha bir tane daha gördüm şu tarafta. Ya o ne öyle? Her şeymiş. Devre. Buranın en üstündeki chest'i almışlardır zaten. Aa, bir şey arkadaşlar, bu aslında duyurumun ikinci denemesi. İlk denemesinde bir şeyi yanlış yaptım. O yüzden unuttuğum şeyler olabilir. Mesela galiba modlu survival'ı söylememiştim. Söylemiş miydim hatırlamıyorum. Söylemiş de olabilirim. Modlu survival'a Ahmet gelince başlayacağız. Ama tek sorun birkaç tane modu atamıyorum. Yani atıyoruz. Atıyorum daha doğrusu. Ama oyun crash veriyor mesela. Değişik değişik şeyler oluyor. Adam. Adam. Ya alacak bizi ya. Alamadı. Ama arkadaşlar bizden bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.